Şimdi bu Lillia topta ikincine giriyorlar. Bu adam daha genç ya, tanıyor olamazlar. Haşmet. Nara karşı alıyorlar, böyle oynuyorlar da nasıl, hangi ürünle oynuyorlar ona bakmaya çalışıyorum. Evi. Tamam, böyle oynuyorlar. Ah be, sola doğru. Güzel güzel. Bu adamı biliyorum ben, Lingvi. Ne zaman scrim attık bu adama karşı? DP'deyken mi acaba? Nara karşı Lillia bronz bile yapmaz bu hareketi. Kanka Worlds'te alıyordu adamlar, onu deniyorum ben de. Worlds'te yapıyorlar diye yaptım. Saks adam. Oğlum ben çaldım bir tanesini. What the fuck? Oğlum çalmadım mı adamdan? Usta bu neydi? <laughs> Sormayın hiç. Bak Word. Oğlum ben bir tanesini çalınca yetiyor sandım ya. İki tane basic atak atardım öbürüne de. Bu wave'in nasıl adama pushladığını anlamış değilim ama. Adam CS almadı mı burada? Word ya burası. Adam biraz minyon kaybetsin bari. Baksana karşı ormancıya neler yapıyoruz oğlum. <laughs> Adamı oyundan bak, adam oyunu bırakacak şu anda, öyle diyeyim size. Adamın oyunu mahvoldu. Komik değil bu yaptı. Var ya, hacker'ım şu an eli ayağı titriyor adamın. Topta geri kalmış olabilirim birazcık ama.
Manam çok hızlı bitiyor ya. O Q'yu vursam öldürürdüm adamı belki de. O adamı oyala kanka, ben burada oyunu bitiriyorum. <laughs> Ateşle oynuyoruz sürekli ama Hacker'ım klavyeyi kırdı. <laughs> Hacker'ım botta, ben mage atıyorum. Oo. Hacker'ıma kill verdiler ama bu kötü oldu biraz. Adam oyuna dönüyor şimdi böyle olunca. Ulan Q'sundaydık adamın. Ölme lan. Ölecek ama. O kadar da yenmiyor sanki bizim çar adamı. İyi ama hani yenmiyor. Da bizim Kazık'ta çok para var her türlü ya. Sen levelde falan geriyim yani çünkü. Bu adam bir de iyi oynuyor. Aha. Gol oluyor, vuruyor. Gelişine.
Fuck. <clears throat> Adam buraya yürüyüp ward mu attı gerçekten MF? O flash'ı atmayacaktım ya. Q'yu vursam aslında flash atacağı yere. Adamlar kuleye alıyor. Kanka çok girdin sanki. Çıksam mı artık? Adamlar iki kişi bende. Bizim adamlar botta ölüyorlar. İlginç. Şöyle bir gol. Değdi değdi. Güzel. Üçüncü eşya Force of Nature düşünüyorum. Ne diyorsunuz chat? Bizim adam öldü. Aa, çok kötü Q attı da. Yok, öldü her türlü. Hı. Ah be. Aa. Please stay behind. Ama abi bizim adamın ölmesine hiçbir gereği yok. Bizim adam niye çekmiyor adamı? Aa.
Oğlum Q'lar. Allah'a emanet Q'lar. <laughs> Benimki. <laughs> Neyse çok korktum ya. Korkmayabilirdim aslında. Adam top 2'ye aldı ama 4 kill aldık. Bayağı iyidir burası ya. Bak şu adama yardım. Lantern bakın şu adama. Dur lan. Aa! Kalkan alamaz. Flash'ı yok, bayağı iyi. Word. Flash'ım olsa adam mahvedeceğim zaten de. Bırak abi kovalama, öleceksin. Word orada kovalamakta. NT NT. Adamın yine şey, hem sıçrattı hem şey bir de Phase Rush iki defa çalıştı sanki adamın. I know that I... Güzel güzel. Don't nominate, don't nominate. Ananı satayım. <laughs> Cleanse'ini aldık adamın. Top gol oldu. Aa, değmedi o bana kardeşim benim. Biter mi bilmiyorum da. Kule bana vuruyor yine. Vurma artık. Vurma artık, vurma. Ben Demonic Embrace alıyorum ya Zhonya yerine. Bence güzel eşya. Aa, vur lan. Aa! Lan Baron'u bufflamam lazım.
Ultiye gerek yoktu herhalde ama it's fine. Nice. Lillia oğlum ben birazcık bence güzel oynadık lan bunu. Karşı ormancıyı falan da mahvettik. Hani Lillia çok oynamadığım bir çar olduğu için hani deneme amacıyla aldım daha çok. Hani kazanınca ona rağmen bir tek hoşuma gitti. Güzel oldu yani. Bence güzeldi. Bence güzel Lillia açarız zaten ama ben genelde kötü oynuyorum Lillia'yı, biliyorsunuz benim Lillia'yı. Erken oyunda yine bir trollüye girdim ama karşı ormancıyı mahvettik.